Merhabalar, ben Büşra Mina. Bugün sizlerle birlikte limon yetiştireceğiz. Malzemelerimiz de burada kavanozumuz var. Burada bir kase suyumuz var, pamuğumuz, çakıl taşlarımız ve limon çekirdeklerimiz var. İlk önce kavanozumuza çakıl taşlarını koyuyoruz. Sonra pamuklarımızı ıslatıp içine yerleştireceğiz. Şimdi de limon çekirdeklerimizi koyacağız. Şimdi de üstünü kapatmak için diğer pamuklarımızı yerleştireceğiz. Evet, limonumuzu yetiştirdik. Benim önceden yetiştirdiğim burada bir tane daha şeyim vardı, fidanım vardı, domates fidanım. Onu da sizlere göstermek istedim. Bu da böyle büyüdü. İnşallah limonum da domatesim gibi büyür. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.